Zahide Yetiş, 7 Temmuz 1979, Viyana, Avusturya doğumlu sunucudur. Babası Tahsin Yetiş, annesi Ayten Yetiş'tir. Aslen anne tarafından Yunanistan Selanikli, baba tarafından Kütahyalıdır. Annesi ve babası kendisi daha küçük yaştayken boşanan ünlü sunucunun, biri kız olmak üzere 4 kardeşi bulunmaktadır. Anne ve babası boşandıktan sonra İzmir'de babaannesinin yanında büyümüştür. Güzel konuşma ve kompozisyon konusunda küçük yaşlarda çeşitli yarışmalarda birincilikler elde etmiş, bu yönde yeteneğinin olduğunun farkına varmıştır. Zahide Yetiş, liseyi İzmir Özel Fatih Koleji'nde okudu. 9 Eylül Üniversitesi, Satış Yönetimi ve İşletme Bölümünden mezun oldu. TRT'de çocukluk döneminde seslendirmeler yaptı. Bir dönem diksiyon güzel konuşma dersleri verdi. Bugüne kadar birçok programda sunuculuk yaptı. 2008 yılında TV8'de yayımlanan Kentlerin Dili isimli gezi programını sundu. 6 yıl boyunca Türkiye'nin ilk teknoloji programı olan İnternet TV'yi sundu ve İnternet Dünyası adlı bir gazete köşesi hazırladı. TRT kurumunda, İzmir ve Ankara televizyonlarında Genç Gözüyle Tartışma, Türk Site, Gün Başlıyor, Şans Karesi ve İzlenimler gibi kadın, eğitim, kültür, eğlence, tartışma ve yarışma programlarının sunuculuğunu üstlendi. 2009-2014 yılları arasında Kanal D'de yayımlanan Doktor'un programıyla tanındı. 2013-2015 yılları arasında ATV'de yayınlanan Zahide ile Yetiş Hayata isimli programın sona ermesinden sonra 7 Aralık 2015'ten 12 Haziran 2020'ye kadar Show TV'de hafta içi her sabah yayımlanan Zahide Yetiş'le programını sundu. 2015'te Düğün Dernek 2 Sünnet filminde bir doktoru canlandırdı. 2020 yılında Kanal D'de hafta içi her gün yayımlanan Zahide Yetiş'le Gelin Görün adlı yarışmayı sundu. Yarışma diğer programlarına kıyasla kısa sürdü ve 65. bölümüyle final yaptı. ATV'de hafta içi her gün yayımlanan Zahide Yetiş'le Mutfak Bahane adlı yemek yarışmasını 30 Ağustos 2021 tarihinden 24 Haziran 2022 tarihine kadar sundu. Zahide Yetiş, yaptığı programlarla bugüne kadar birçok ödüle layık görüldü. Dinle Hayat Sana Fısıldıyor, Şifa Niyetine isimli iki kitap yazdı. Onur Ustaoğlu'nun yazdığı Hey Biz de Buradayız isimli sesli kitabın seslendirmesine ve tanıtımına destek verdi. 2014 yılında iş adamı Cem Arısoy ile evlendi ve 2023 yılında boşandı. Zahide Yetiş'in bu evlilikten Aras isminde bir oğlu vardır. Yengeç burcundan olan ünlü sunucu, 1,71 metre boyundadır ve 67 kilodur. Zahide Yetiş, sosyal medyayı çok etkin bir şekilde kullanmaktadır. Bu videonun hazırlandığı sırada Facebook sayfasında 1.200.000 takipçisi, Instagram hesabında 1.400.000 takipçisi bulunmaktadır. YouTube üzerinde de 36.900 abonesi bulunan bir kanalı bulunmaktadır.
I know you told your friend you're not okay. And tell me What's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away.
Yeah, I'm about to fade away. 'Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby I have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same. I don't really wanna hurt you, but I can't control the pain. If you're sticking by my side, maybe we could be okay. Okay, okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away. As you fade away. As you fade away.
I think I need help, I'm going through hell. I fake like I'm fine, but I know you can't tell. Like nothing I felt, my mind overwhelms. I think that I'm broken, but I hope you can't help. I know I'm not perfect, but some days I feel far more worthless. Baby, you make me feel nervous. If I still have you, I have purpose. It's all worth it.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way.
I
guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away.
As you fade away. As you fade. I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray.